Evet, merhabalar dostlar. G T A beş Roleplay ile yeniden karşınızdayım. Bugün size Grand Roleplay'de nasıl hızlı level atlayacağınızı göstereceğim. Ve size mükemmel bir hediyem de var. Hızlı level atlamanın ilk temeli, en önemli eşyası arkadaşlar oyunda Prime üyelik. Bakın bu buradan Prime'a tıklıyoruz, M-Shop'a tıkladık. Burada Prime Platinum var arkadaşlar, kafamın üstünde bakın görüyorsunuz. Burada bir tane yazı var. Double Experience diyor, görmüş olduğunuz gibi. Yani iki katı hızlı level atlıyorsunuz. O yüzden bir kardeşimize bugün Prime Platinum hediye edeceğim. Bir kişiye bedava Prime Platinum. Nasıl alıyorsunuz? Bu videonun altına oyun içi I D'sini yazmanız gerekiyor. Oyun içerisindeki I D'nizi yazmanız gerekiyor. Ve benim linkimden kayıt olmuş olup ailemizde olmuş olmanız gerekiyor. Nasıl benim linkimden kayıt olup aileme geliyorsunuz? Hemen öğrenelim ve ardından da başka hızlı level atlamanın taktiklerini sizlere anlatacağım. Grand R P avantajlı başlamak için videonun açıklama kısmında bulunan benim linkimden kayıt olabilirsiniz. Açılan sayfada English biri seçerek kaydınızı oluşturun ve son sayfada download'a tıklayarak Grand R P'yi indirebilirsiniz. İndirdikten sonra Server biri seçerek oyuna giriyoruz. Oyuna ilk girdiğimizde otelde başlıyoruz. Otelde lobiye iniyoruz. Lobide Olivia ile konuşuyoruz ve gösterdiğim butona tıklıyoruz. Aile arama yerine D N Z yazıp ailemize katılabilirsiniz. Ayrıca benim linkimden kayıt olup ailemize gelen her hafta altı kişi üç yüz G C ve bir buçuk milyon dolar kazanma şansı yakalıyor. Şimdi öncelikle bir Prime Platinum almaya pazara gideyim. Kendi paramla alacağım. üç dört milyon dolara pazarda satılıyordur diye düşünüyorum. Çünkü size verebilmem için önce bu eşyayı alabilmem lazım. Eğer şimdi bu videoda bir kardeşimiz kazanacak ya arkadaşlar, oyunda hızlı level atlamanı sağlayan Prime Platinum için. Diyelim bu videoda kazanamadınız, o kazanan kişi değilsiniz. Kendiniz almak istiyorsunuz. M-Shop, demin de gösteren Prime kırk G C'ye alabiliyorsun. Bakın normal Prime'da hızlı level atlama yok arkadaşlar. Burada da zaten bakın yazılarda gösteriyor. Double Experience. Prime Platinum'da var. Hızlı level atlama. kırk G C. kırk G C'niz yoksa, G C olarak bakiyeniz yoksa şimdi göstereceğim yerden pazardan gidip direkt alabilirsiniz. üç dört milyon dolar civarıydı sanırım. Tam bilmiyorum. Şimdi gidip pazara bakacağım. Zaten sizin için alacağım için. Ben alırken de fiyatını görmüş oluruz. Oğlum arabama ne oldu lan? Oğlum araba kendinden modifiyeli oldu. Ne oluyor oğlum? <laughs> Vayda. Abi, abi çok değişik şeyler oluyor şu an. Canlı modifiye. Evet, yeni özellik. Arabamın yeni özelliği arkadaşlar. Canlı modifiye sistemi eklettim. Araba giderken modifiye oluyor kendi kendine. Bak birazdan yine değişecek. Evet, geldik pazara. Şimdi şunlara bakmak beni çok yoruyor. O yüzden direkt şu hazır E tuşuna basıp bakabildiklerimize bakacağım. İlk gördüğüm normal fiyatlı olanı alacağım. Fazla pazarda dolaşmak istemiyorum. Yani buraya gelip siz de buradan Prime Platinum alabilirsiniz. Prime Platinum tabi sadece hızlı level atlama yaramıyor. Birçok özelliği var. Onu zaten ama ayrıca video çekmiştim. Onu şimdi diğer özellikleri anlatmama gerek yok. Kanalda bulabilirsiniz. Evet. Burada satan yok hala. Burada var mı? Burası tükenmiş.
Burada var mı? Şu an yine göremiyorum. Evet, bulayım arkadaşlar, size öyle göstereyim. Heh, buldum. dokuz yüz yetmiş bir ekstra dokuz yüz yetmiş bir K. yedi günlük mü bu? yedi günlük. dokuz yüz yetmiş bir K. Tamam, yedi günlük verelim arkadaşlar. O zaman şöyle yapalım. Evet, aldım yedi günlük. Hatta şöyle yapalım arkadaşlar. iki tane alayım. İki kişiye verelim ya. Vallahi bak iyi oldu. Oha, gökten adam düştü lan önüme. Oğlum milletin önüne gökten para düşer. Kadın düşer. Ne bileyim, güzel bir şeyler düşer. Bizim önümüze gökten şu, şu herif düştü ya. Kardeşim ne yapıyorsun? Gökten düştün ya.
Bir şey olmaz abi, ben alışayım.
Sen sürekli düşüyor musun böyle?
Evet.
Vallahi kuş musun sen?
Yok abi, ben kartalım.
Yap bakayım bir kartal.
Yapayım abi.
<laughs> Evet, kartal geliyor. Uyda. Maşallah kartal gibi uçtun yani.
Teşekkürler abi.
Evet, bizim ailemizden bir kardeşimiz Arda'mış adı, şimdi gördüm. Oğlum benim arabayı gördünüz mü? Oğlum ne acayip şey oluyor lan videoda. Demin bıraktığım araba gökyüzünde uçuyordu. Niye? Arabamı ne yaptınız oğlum? Arabam nerede? Dur bakayım Allah aşkına neler oluyor videoda? Ben ne niyetle girdim, neler oldu? Arabam yemin ederim yok. Nerede lan? Oğlum arabam kayboldu ve demin uçarken gördüm ben. Videoyu durdurun bakın göremediyseniz. Nasıl bir şey bu? Vay arkadaş. Bu nasıl bir kafa, nasıl bir şey? Ne yapacak şimdi, arabada yok. Abi şuraya bir yere uçtu. Dur bakayım orada bulabilir miyim acaba? Yemin ederim benim Mercedes acayip kafayı yedi. Kendinden modifiye oluyor. Havada falan uçuyor. Çok değişik şeyler oluyor abi. Aklım sırrım ermiyor şu olanlara. Şu an Mercedes'imi bulamıyorum arkadaşlar. Aha buldum buldum buldum. Oğlum bu nasıl buraya geldi böyle? <laughs> Demin ben bunu düz bıraktım. Bu nasıl oldu? Bunu düzelteceğim. Düzelmez ki bu. İçine binebiliyor muyum acaba şöyle yerdeyken? Ya. Abi nasıl başardınız ya? Birinin vurması lazım gelip bu arabaya. Help me please. Help me. <laughs> Neyse arkadaşlar, hızlı level atlama olayı bu. Şimdi peki oyunda nasıl level atlıyorsunuz? Çok basit arkadaşlar. Oyunda durabildiğiniz kadar durun. En hızlı, en kolay level atlama yöntemi arkadaşlar, oyunda açık durmak. Bu kadar basit. Ama bunu yaparken kural hatası yapmayın. Yani oyunda açık dururken mesela şöyle bir tuşun üstüne bir şey koyup böyle basılı tutmayın arkadaşlar. Slip'e düşmeniz gerekiyor. Zaten yirmi dakika mı ne eğer hareket etmezseniz slip'e düşüyorsunuz.
Ya böyle bırakın on dakikada bir gelin böyle biraz oynayın durun. Yani level atlamanın tek yöntemi de zaten bu. Hem en kolay. Hani level atlamak için sürekli böyle oyunda meslek yapın, onu bunu yapın, şunu bunu yapın diye uğraşmanıza gerekiyor. İlk girdiğinizde level lazım ya size. Çünkü level niye lazım? Farklı mesleklere girebilmek için, oyunda bir şeyler yapmak için belli bir levele ulaşmanız gerekiyor. Oyunda durun abi. Bizim aile evinde durursanız daha güvenli olur. Mesela şöyle hemen göstereyim size. Evet, girdiniz oyuna. Aile evimiz dört yüz otuz dört zaten. Aile evimiz arkadaşlar burası. Hepinizi de aile evimize bekliyorum. Yani benim linkimden kayıt olup ailemize geldiğiniz zaman zaten bu şekilde bu muhteşem malikanede yaşayabiliyorsunuz. Aile üyelerimizin avantajı bu. Yani bizim ailemize geldiğiniz zaman arkadaşlar eve ihtiyacınız olmuyor. Aha da bu muhteşem aile evimize gelip burada yaşayabilirsiniz. Burada hesabınızı bırakabilirsiniz. Dediğim gibi ama slip'e düşüyor. Açık bıraktığınız zaman Grand Points kasamazsınız. Onu söyleyeyim size. Yani şurada var ya price. Şu Grand Points. Bunu kasamazsınız arkadaşlar. Bu Grand Points'i. Bunu oynamanız gerekiyor. Aktif böyle dolaşmanız gerekiyor. Meslek falan yapmanız gerekiyor. Açık durduğunuz zaman slip'e düşersiniz ama levelde katkısı olur. Yani leveli kasarsınız dostlar. Şimdi aile evine tekrar girelim. Şöyle içeri girelim. <clears throat> Hatta bakın burada gizli bir bölme var şurada. Aşağıda hapishanemiz var bizim bak. Hop. Buradan doğru giriyorsun abi. Burası tarihi eserlerin, kaçak eserlerimizin falan mafyatik işlerin olduğu yer. Burada da suçları tuttuğumuz yerler. Hatta bak bizim bir tane oyuncumuz burada böyle bekliyor. David Kaya. Evet, bu şekilde dostlar. Level niye lazım? Mesela geldik M'ye bastık. My Job. Buradan mesela elektrik mesleği falan odun, bunlar için level gerekmiyor oyunda. Tamam mı? Ama mesela taksicilik yapmak için oyunda iki levele ulaşmanız lazım. Bunu yapamıyorsun mesela oyuna girer girmez. Tırcılık için oyunda beş level olmanız lazım. Anladınız mı? İtfaiyecilik yapmak için beş level olmanız lazım. O yüzden oyunda level önemli. Bir an önce üç level ve üzeri, özellikle beş level. Bir an önce beş level olsun yani herkes. Oyuna giren herkes, yeni başlayan herkes bir an önce levelini yükseltsin. Level yükselince ailemizdeki arabaları da daha güzel arabaları kullanabiliyorsunuz. Mesela oyuna yeni girdiyseniz, level birseniz her araba açık size olmuyor ailemizde. Şöyle örnek göstereyim onu da hemen. Hemen inelim abi aile garajına. Mesela buradaki bazı arabalar arkadaşlar level üç, level iki. Bu arada bizim çok arabamız çekilmiş ha. Niye burada araba çekilmiş? Buraya kur. Bak bu iki tane sarı var. Bunları düzeltmem lazım benim yakında. Aşağıki kattaki arabalar level bir. Şimdi tam levellerini hatırlamıyorum ama atıyorum şu arabayı kullanmak level üç diyelim. Oyunda level üç olursanız ailemizde bu arabayı kullanabiliyorsunuz. Veya şu level üçtü sanırım. dört mü öyle bir şeydi bakın. Şurada Rolls Royce var.
Efsane Rolls Royce Long. Mesela bu level üç mü level dört mü neydi? Level iki de olabilir. Tam hatırlamıyorum. Level iki diyelim buna. Level iki olmanız lazım bunu alabilmeniz için. Oyuna ilk başladığınızda level birseniz alt katta olan bizim basic arabalar var. Onları kullanıyorsunuz. O da şundan, oyuna yeni gelen kardeşimiz oyun hiç bilmiyor ya. Direkt arabaları alıp bırakıyor, geri getirmiyor falan, kaçırılıyor. Hani oyun hiç bilmeyenler alışsın diye aşağıdaki biraz basit arabaları kullanıyorlar. Yani level kasmanız her türden avantajı var. Ailemizdeki arabaları, daha iyi arabaları kullanmak için, mesleklere girebilmek için. Ondan sonra da birçok da avantajı var arkadaşlar. Ve Prime Platinum'la iki katı daha hızlı level atlıyorsunuz. Bu videoda da iki kardeşimize Time Prime Platinum veriyorum. yedi günlük arkadaşlar vereceğim Prime Platinum. Size vereceğim onu, yedi gün çok şeyli kullanın. Oyunda aktif durun yani. Tamam mı? Efektif kullanın onu. Okey. Ha, bu arada levelinizi nasıl görüyorsunuz? M'ye bastınız. Buradan istatistiğe bastınız. Burada leveliniz gözüküyor arkadaşlar. Bakın ben level yirmi birmişim. Bu hesap benim level yirmi bir. Prime'da kullandığınız zaman Prime on diye bu şekilde işaret çıkar. Ve ne kadar Prime kullandığınızı da buradan görebilirsiniz. Kaç gün kaldığını. yirmi gün kal-, kalmış mesela benim Prime Platinum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.